Mayamız aktifleşti. İçine bir yemek kaşığı sıvı yağ, yemek kaşığının ucuyla sirke, iki kaşık yoğurt ve bunları karıştırıyoruz. Biraz daha su ekliyoruz. Bir bardak kadar. Unumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bu arada bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ettik. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Hamuru ben beş dakika kadar yoğurdum. Üzerini kapatıp yarım saat kadar en az mayalanmaya bırakacağız. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Şimdi bunları pişecek duruma getireceğiz. Bezelerini ayıracağız. Şöyle kaşığımızın yardımıyla <clears throat> şöyle küçük küçük bezeler alacağız. Bu bezelerimizi şöyle ben fırın kağıtları kestim. Kare şeklinde. Hamurumuzu buraya koyacağız. Şöyle biraz açacağız. Şöyle simit şeklinde. Evet, hamurları bu şekilde kızarmaya hazırladık. Birazdan kızdıracağımız yağın içinde pişirmeye başlayacağız. Evet, yağımız kızdı. Şimdi hazırladığımız hamurlarımızı atıyoruz yağımızın içine.
Evet, pişilerimiz oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar, kabardılar. Bakın içinde hiç yağ yok. Yağ da çekmediler. Yumuşacık. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Püf noktası da yağın kızgın olması, kızartacağımız yağ. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.